Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Audi A6 C5. Audi'nin A6 modeli Audi 100'lerden sonra ilk defa 1994 yılı itibariyle üretilen bir model. A6'nın bazı kasa kodları var. C4, C5, C6 diye gidiyor. Biz neredeyse tüm A6 modellerinin videosunu yaptık ama bu C5'in de videosu vardı 2.8 motoruyla. Ama bu otomobilin bir özelliği var. 3 litre benzinli ve Quattro versiyonu. Aynı zamanda şu an Türkiye'de belki de bulabileceğimiz en temiz A6'lardan bir tanesi bu otomobil. Çünkü 2020 yılına kadar neredeyse servis bakımlı olan bir araç arkadaşlar ve 175.000 kilometrede. A6 C5 dünya üzerinde sadece Almanya ve Çin'de üretilmiş arkadaşlar. 1994 yılında tasarımına başlanmış bir model. Totalde 1.8, 2, 2.4, 2.7, 2.8, 3 ve 2 farklı 4.2 benzinli motor seçenekleri, 1.9 ve 2.5 dizel motor seçenekleri yer alıyor. 5 ve 6 ileri manuel, 5 ileri otomatik ve CVT şanzımanlarla şimdiye kadar satılmış bu otomobil arkadaşlar. S6, RS6, Allroad versiyonları da mevcut bu otomobilin, yani özel versiyonları da var arkadaşlar ve bu otomobilin bir özelliği var. 0.28 rüzgar direncine sahip, ciddi manada düşük bir rüzgar direnci bu direnç ve döneminde çift turbolu motorlarla kullanılan nadir otomobillerden bir tanesi. Bunun mesela V8 4.2 turbo versiyonları var. 40 valfli. Baya güçlü makineler arkadaşlar. Yani bizim zaten test konumuz olan araç da güçlü bir makine. Üzerindeki bu motor 3 litre V6 bir motor. 220 beygir güç ve 300 Nm tork üretiyor arkadaşlar. Aracın ağırlığı 1700 kilonun biraz altında ve 434 litrede bagaj hacmi sunuyor. 5 ileri otomatik bir şanzımanla geliyor. 0-100 hızlanması da 8.7 saniye, ciddi bir değer arkadaşlar bu değerde. Şimdi aracın etrafını gezelim. Bir şöyle detaylarına bakalım. Neler var neler yok onları bir görelim. Bu 2003 model bu arada. 2005-2006 yıllarına kadar üretilen bir otomobil bu otomobil. Makyajlı kasası bu. Ön taraftan baktığımızda burada görüyorsunuz mercekli farlarımız var. Far yıkamalarımız, altta sis lambaları, panjurumuz yine klasik Audi panjuru ama burada bir Quattro yazısı var. O detay muazzam bir detay. Yan taraftan baktığım zaman kaputta bir V formu var. İç kısımda oldukça sade gözüküyor. 5 kollu jantlarımız var. 235 45 17. Bunlarla beraber böyle ayakta duruyor. Güzel duruyor. Biraz havada durması benim hoşuma gidiyor bu tarz otomobillerin. Yan tarafa baktığımızda Audi'nin eski tasarımlarına oldukça fazla benziyor yan tasarımı. Burada bir değişiklik yok ama önde ve arkada ciddi yumuşatılmış bir tasarım var. Çünkü önceki 100 modelleri bu kadar yumuşak değildi. Daha sert hatlara sahipti. Yine cam çerçevelerin etrafı kromla kaplı ve arka tasarımı yani bana göre Audi'nin en güzel arka tasarımlarından bir tanesi. Ben bu arabanın arka tasarımını çok seviyorum. Bagaj kapağı biraz daha böyle sportif geliyor. Keskin bir çizgisi yok. Altta çift çıkış egzozu var. Burada 3 litre Quattro ve A6 yazısını görüyorsunuz. Ve bence stop lambaları da oldukça güzel dizayn edilmiş. Bayağı sportif. Şuradan bagajını bir açalım. Bagajı açtığımız zaman burada ya 434 litre gözüküyor tekniklerinde ama yani bu 434 litre ise günümüzdeki 500 litre bagajlar ne onu bilmiyorum. Bence bu 434'ten daha büyük bir bagaj. Yine gördüğünüz gibi yan tarafları böyle komple dümdüz tasarlanmış. Oldukça güzel. Bagaj kısmında burada görüyorsunuz sağ tarafta ve aynı zamanda sol tarafta hava çıkışları da var. Bunlar havalandırma için olabilir. Tam çözemedim ama oldukça güzel bir detay öyleyse. Şurada kapaklı gözler var. Bakın gördüğünüz gibi burada bir göz var.
Burada da bunda Bose ses sistemi olduğu için onun amfisini görüyorsunuz. Bu tarafa yerleştirmişler. Yine çift amortisörlü bir bagajımız var. Üst kısmı kaplı ve şuradan tutup kapatabiliyorsunuz. Arkasına doğru bir geçelim aracın. Kapıları hafif ama sesi oldukça güzel. Kapı üstleri şuralar arkadaşlar sert bir malzemeyle bezenmiş. Burada gördüğünüz gibi makam perdelerimiz yer alıyor. Bunların etrafı da böyle güzel siyah çıtalarla bezenmiş. Ahşap desenler var. Çocuk kilidi var. Burada bir de çocuk işareti var. O da hoşuma gitti ekstra olarak. Yine şurada deri kaplı. Burası sert bir malzemeyle kaplı ama deri gibi. Şurada kürlüklerimiz var. Altta da kapı içi gözleri var. Bunlar şöyle açılıyor. İçerisi de kaplı arkadaşlar. Gayet güzel. Yine hoparlörler ve tweetler arka tarafta da mevcut. İçine doğru geçtiğim zaman ya şu koltuk kafalıklarının güzelliğine bakar mısın? Koltuğun içine girmiş burada. Oldukça muazzam gözüküyor. Arkada elektrikli makam perdemiz var. Şuradan koltukları yatırabiliyorsunuz 60'a 40 oranında. Yine orta tarafta şöyle bir alan var gördüğünüz gibi. Şu arka tarafı göz olarak kullanabiliyorsunuz. Şurada bir ilk yardım setimiz var kol dayanağının önünde. Şurada da iki tane bardaklığımız var bu şekilde gördüğünüz gibi. Ortada kocaman bir şaft tünelimiz, arka koltuk ısıtmalarımız ve havalandırma menfezleri var. Şurada da şu şekilde fileler yer alıyor. İçerisine bindiğimde burada diz mesafesi yaklaşık 4 parmak. Benim boyum 1.78. Baş mesafesi ise yaklaşık 6 parmak, 5 parmaktan fazla. Aracın üst tarafında şöyle aydınlatmalar var. 4 tane toplamda arka tarafta. Şurada bir sunroof çıkıntısı var arkadaşlar. Şöyle sunroof'un içerisine girdiği. Şuralar parçalı. O dönemin Audi'lerinde ben bu parçalı tasarım seviyorum. Köşeler farklı bir malzemeyle tasarlanmış, yapılmış. Burada tutamaklarınız var. Şurada askılarınız var. Burada da ayarlı emniyet kemeri mandallarınız yer alıyor. Aynı zamanda airbagler de mevcut. Bu araçta perde hava yastıkları var. Koltuk yanlarında var. Ön tarafta hava yastıklar var. Ama NCAP test sonucu 3 yıldız. Şimdi önüne geçelim. Önde hissiyatlar gayet güzel. Ön kapılar da bayağı bir ağır. Şu kısımda bakın görüyorsunuz aydınlatmalar var. Şuralar yine sert malzeme ama kaliteli bir malzemeyle yapılmış. Kapı kilit tuşunuz burada. Şurada cam açma kapama tuşlarınız var. Bura hafif yumuşak. Şurası da komple deri. Yine burada da iki parçalı kapı içi gözünüz var. Bir tanesi böyle, bir tanesi de şöyle. İkisinin de içerisi kaplı. Yani kapanıp açılabilen güzel bir kapı içi gözü tasarım var. Bunu zaman zaman bazı Alman modellerinde gördük. İçine geçtiğimde burada oldukça rahat koltuklarınız var arkadaşlar. Komple deri bunlar. Şurada elektrikli bel destek ayarınız var. Aynı zamanda elektrikli koltuk ayarlarınız var. Sağ ön koltukta elektrikli olarak ayarlanabiliyor. İçerisine geçtiğimde bakın şurada havalandırma menfezleri var. Bunun ayarı da var. Burada far kumandaları burada yer alıyor. Abi direksiyon. Bak şöyle bir direksiyonu var bu arabanın. Oldukça muazzam bir direksiyon. Pedal shift'ler de burada ön tarafta gördüğünüz gibi. Ortada kadranlarımız var. Eskiden bu kadranlar ne kadar detaylıymış. Bak akünün voltajını görüyorsun, yağ sıcaklığını görüyorsun, harareti görüyorsun. Her şey bu kadranların içinde var. Gerçekten tam arabacı adam işi. Şimdi kadranda hız, devir, başka bir şey yok. Yukarı çıktığım zaman bak şuralar deri bir malzemeyle kaplı ama çok yumuşak değil. Audi'ler genelde serttir ama kalitelidir.
Bir de biraz seslidir. Trimleri zaman zaman ses yapabilir bozuk yollarda. Şöyle ortaya geldiğimde burada iki havalandırma menfezi, arka elektrikli perdenin tuşu, ESP tuşu, dörtlü flaşör. Şurada şöyle açılan bir bardaklık var gördüğünüz gibi. Aşağı indiğimde burada bir CD çalar yer alıyor. Yine onun alt kısmına indiğim zaman burada altı kademeli iki tane koltuk ısıtma ve çift taraflı dijital klima var. Şurada şöyle bir şekerliğimiz var arkadaşlar. 5 ileri şanzımanın kolu burada. Bunun abi bak jelatini duruyormuş. Bu orijinal jelatin dedi. Sökmedim dedi araç sahibi. En başından beri duruyormuş zaten. Servis bakımlı bir araçmış 2020 yılına kadar. Şurada gördüğünüz gibi ayna ayarları var arkadaşlar. Şurada ayna kapama işareti var ama bu arabada yok. Yüksek ihtimalle olan versiyonları da varmış demek ki o zaman. Şuranın altı kadifeyle kaplı. Gördün mü ne kadar güzel. Şurada bir el frenimiz var. Bunu indirdiğim zaman şu ahşap tamamlanıyor. Kaldırdığım zaman ahşap oradan çıkıyor. Bu da güzel bir detay. Şurada da içerisi kaplı bir gözüm var. Sağ tarafa geçtiğimde şurada bir Quattro yazısı, kilitli bir torpido gözü. Bunun içerisi de kaplı ve şu iki tane bir kovalık bir bardaklık onun içine yapmış Audi zamanında. Yukarı çıktığımız zaman burada ışıklı makyaj aynaları, şurada yine bir tane ekstra güneşlik, sunroof ayarları, burada da bir otomatik kararabilen iç dikiz aynası yer alıyor. Vallahi en nihayetinde sonunda gönlüme göre bir A6 C5 buldum. Çünkü ben bu arabayı çok severim. Bunun videosunu yapmış olduk. Sürüşe geçelim şimdi. Bir de sürüşte bize neler hissettirecek bu otomobil, ondan bahsedelim. Hadi gidelim. Tuğrul hoş geldin.
Hoş bulduk abicim, merhabalar.
Nasılsın?
Çok şükür sen de iyisin inşallah.
İyi. Vallahi araban muazzam. Gerçekten muazzam. C5 benim çok sevdiğim bir araba. A6'nın C5'i.
Evet.
Bunu bayağı severim. Bunu 1.8 turbosuyla 1.9 dizelini de çok merak ediyorum. Hep böyle dönüp dönüp baktığım nadir arabalardan, nadir değil, ben geç hepsine bakıyorum da severek baktığım arabalardan bir tanesi. Şimdi bu arabanın hikayesini senden bir dinleyelim. Sen bu arabayı ne zaman aldın? Niye bu arabayı aldın? Bizim videosunu yaptığımız B5.5 V8 Passat'ı da zamanda sen almışsın.
Aynen aynen.
Onu bir dinleyelim senden ya, merak ettik.
Merhabalar, ben Tuğrul. Oğuzhan'ı ben videolardan hep takip ediyordum. V8W Passat'ı çekmişti o zaman. Onu çok hoşuma gitmişti o zaman, ben aldım. O zaman ben aldıktan sonra garajda yatırıyordum o arabayı. Oğuzhan'ın yine takipçilerinden biri geldi.
Vay be, bizden bize gitmiş yani araba.
Eh, aynen yani o da aradı ki ya ben videoyu izledim, bir de çok beğendim, illa bana sat falan filan. Ondan sonra yine senin sayende aldık, senin sayende yine sattık arabayı.
Piyasayı hareketlendirdiğimiz doğrudur.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Eyvallah.
Büyük motor hevesi bende hep zaten vardı. Ya ben bu arabayı 3 yıl 4 yıl aradım yani, ben 3000 Quattro belki 3 kilometre bulamamıştım. Yani en son elimde de nakit para bir bekliyordum. Bu arabayı da İstanbul'da ilanda görünce hemen koşarak gittim İstanbul'a. İstanbul'dan iyi bir araba denk geldi. Araba sıfırından beri ilk sahibi 2020'ye kadar binmiş. Tüm bakımlarını serviste yaptırmış. Tüm servis kayıtları mevcut. Arabaya baktırdık. Araba gayet temizdi. O şekilde aldık arabayı, geldik.
Ya servis bakım dışı peki şimdi bakım geçmişinde bu arabada neler yapılmış? Ben çok merak ettim yani. Şimdi mesela bu arabanın trigeri ne zaman değişmiş? İşte atıyorum motoru değişmiş mi? Körüğü değişmiş mi? Akslarda bir problem olmuş mu?
Evet.
Onlar değişmiş mi?
Oğuzhan'cığım arabanın yani sıfırından beri genelde öyle hiçbir ağır bakıma girmemiş. Yani genelde bir triger değişimi, yağ su değişimi, lastik değişimi.
Bir arızayla gitmemiş yani.
Bir arızayla genel bakımlarla gidiyor araba.
Genel bakımla gitmiş.
Yani trigerini değiştiriyor. Bir alt takım yapılıyor yani 2018'de. Bir araba onun ağır bir sıkıntı açmıyor. Yani Quattro'sunda, şanzımanında, motorunda şu gün olmuş hala en ufak bir sorun yok yani.
Peki sen ne yaptırdın bunu aldıktan sonra? İlla ki bakım yaptırdın yani.
Ben aldıktan sonra geldim komple bakımına soktum ben. Bobinlerini, bujilerini, yağ bakımlarını, filtrelerini hep değiştirdim. Bu bobinler zaten bunlar da kırmızı bobin olarak geçiyor. Bu R8 bobinler. Bunlar da orijinal olarak çıkıyor. Fiyatları biraz tuzlu. Bobinlerle bujiler sadece 4000 lira tuttu. Yani bakımları, yağ bakımlara beraber 5000 lira.
Oo. Dışarıdan aldım bunu. Servisten alsan çarpı 2.
Ya çarpıyla 2 yani servisten alırsan evet.
Kaç liraya alıyor motor?
Motor 8 litre yağ alıyor.
V6 3 litre ve 8 litre yağ alıyor.
He,
Güzel. Peki şimdi sana şunu söyleyeceğim. Sen büyük motorlu araba biniyorsun. Bu grubun arabalarını da binmişsin.
evet.
İşte W8 motor Passat zaten Türkiye'de 5-6 tane var.
Yani evet.
Birinin testi tabii ki her zamanki gibi bizde. Biliyorsunuz bulunmayan, bilinmeyen arabalar videolarını seviyorum ben. Varsa Türkiye'de pek bilinmeyen arabada video çektirmek için iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Gelirim, neredeyseniz oraya gelirim. Hiç sıkıntı yok yani. Kalkar İstanbul'a gelirim video çekmek için. Çünkü bu bizim işimiz oldu artık. Peki bu arabayı kime tavsiye edersin? Kim alsın ya böyle 3000 motor, 4000 motor arabayı?
Ya şimdi olsan bakımları biraz maliyetli. Yani maliyetli derken parçaları pahalı ve bir de her şeyden ikişer tane var.
Hı hı.
Dört tane oksijen sensörü var. Yani ayrılıyor motor. V6 motor olduğu için 3 bir yerde 3 bir yerde yani her şeyden iki sensör, iki pompa, 6 tane bobin, 6 tane buji.
Fiyatlar diyorsun normal bir araba gibi olsa bile çarpı 2 zaten.
Yani evet normal bir arabanın çarpı ikisini olarak düşünün.
Bir de zaten fiyat daha pahalı. Onun üstüne bir de çarpı 2 var.
Evet yani sadece sevenler alsın yani. Sevmeyen adam aldığı zaman bu sefer nalet eder.
Yani diyorsun ki nazını çekebilecek, bu arabaya gerçekten gönül veren adam gelsin bu arabayı alsın.
<laughs> Aynen öyle.
Ama bak şunu da söyleyeyim.
Ha?
Sivas'ta Avrupa'yı yaşattın bugün bana.
<laughs> Eyvallah.
Yani bu arabaya binince gerçekten öyle. Yani Audi'nin özellikle bu modellerdeki arabaları hep öyle. Tam bir Avrupa arabası yani. Bindiğin zaman tam bir Avrupa arabası hissiyatı veriyor. Yani orta çağ kültürüyle yapılmış otomobiller gibi geliyor bana.
<laughs>
Güzel arabalar. Diyorsun ki bunu alacak olan adam para harcayacak, bunu bilsin ve parası olmayan adam almasın.
Kesinlikle. Yani bu arabanın bakımsızlığı da kesinlikle alınmaz. Kilometre yükseği de alınmaz. Parçaları pahalıdır yani. Bu arabayı alacak adam uzun yol için alsın yani. Şehir içinde pek tavsiye etmez yani. Şehir içinde yakıtı da fazla ya şimdi.
Ne yakıyorsun?
Şehir içinde yakıtımız 15-16 litreden aşağı düşmüyor şehir içinde kullanırsanız.
Tabi benzinli zaten, LPG yok arabada.
Yani pek yok benzinli. Uzun yolda bayağı az yakıyor. Uzun yolda 9 litreye kadar düşüyor yani.
Güzel.
9-10 litreye kadar düşüyor.
Güzel. Biraz da gazlıyorsundur sen.
O gazlarsan biraz daha yakar.
Ha, gazlamadan 9 yakıyor.
Gazlamadan 9 yakıyor.
Tamam peki. <laughs> Gayet güzel.
<laughs>
Peki o zaman sazı ben elime alayım, biraz arabadan bahsedeyim. A6 biliyorsunuz E kasayla 5 kasayla yarışan bir araba ama dönemin arabalarına baktığın zaman A6 yalıtım olarak diğerlerine göre bir tık daha geride kalıyor bu otomobil. Ama yumuşaklık olarak yalıtımda da yol sesi bak, diğerleri değil, sadece yol sesi var bu arabada. Ama bu otomobilde ciddi anlamda söylüyorum, yumuşaklık anlamında, konfor anlamında, işte rüzgar sesi anlamında, motor anlamında hiçbir eksik yok. Bir de Quattro gerçekten de farkını her zaman ortaya koyuyor. Bu arabayla viraja girdiğin zaman diyorsun ki abi ben bir Audi'nin içerisindeyim. Net bir şekilde. Ben her zaman da söylüyorum, çok uzun yol yapan bir adamım. Quattro bir Audi'm olsun çok isterim. Çünkü özellikle mesela gece ben gidiyorum. Sabah 5'te 4'te yola çıkıyorum. Çekime gidiyorum. Ertesi aynı gün veya ertesi gün gece çıkıyorum, geri geliyorum. Yani yeri geliyor işe yetişmek için kaptırıp geliyorsun, tamam mı? Bir Audi'nin içerisinde geldiğim zaman kendimi çok daha fazla güvende hissediyorum. Özellikle gece yolculuğunda. Ha, bunların bir dezavantajı var. Bunların gece aydınlatması o dönemlerde biraz zayıf. Volkswagen'lerde de zayıf, bunlarda da zayıf. Ama gerçekten de yol tutuşu anlamında muazzam güzel bir arabayla beraberiz. Araba yumuşak arkadaşlar. Süspansiyonları gayet yumuşak. Direksiyonu beklediğimden çok daha fazla yumuşak. Tabi gazladığın zaman sertleşiyor ama yani düşük hızlarda şehirçi kullanımlarında yumuşak bir direksiyon yapısı var.
Sertleşiyor.
İçerisi ferah. Kesinlikle bu arabaya açık renkte binilir. Bu döşemeyle binilir. Acayip ferah hissettiriyor. Bu konsol ne çok uzun ne çok kısa. Burada oturduğum alanlar gayet rahat. Arabada ne çok yerdeyim ne çok havadayım. Oturduğumda kaputu da görebiliyorum. O da güzel bir detay. Görüş açıları gayet güzel. Yani aynalar çok büyük değil ama şehir içinde bile çok zorlamıyor seni. Çünkü açıları güzel. Bir tık daha böyle aşağı doğru uzun olabilirdi ama yine de o yılların arabasına baktığım zaman bu aynalar güzel. Zaten bu grubun otomobilleri kullanışlık anlamında çok çok iyi. İşte kapı içi gözleri olsun, dediğim gibi arka taraftaki yaşam alanı olsun gayet güzel. Lüksü yaşattıracak, yolculuk yaptığında keyif alacağım bir otomobil bu otomobil. O anlamda iyi ama tabii maliyetleri senin de söylediğin gibi yüksek. Buna bakabilecek olan adam binsin. Çünkü mesela işte aks problemin olsa bunda 4 tane var. Öbüründe 2 tane var, bunda 4 tane. 4 çeker bir arabayla berabersin. Bir şeyin yan sanayisini kullandığın zaman sana problem açar, kabul etmez. Nitekim senin de bir parçada başına gelmiş, orijinal istemişsin, yan sanayi göndermişler.
Evet, evet, evet. Bayağı uğraştım.
Arıza çözülmemiş bir türlü, bir sürü parça değiştirmiş o sana. Sonradan yan sanayi olduğu ortaya çıkınca tekrar orijinalini almışsın. Bu sefer problem ortadan kalkmış.
Yani.
Mesela bu tarz arabalarda bir de o var. Arabadaki problem çözülmüyor zannediyorsun ama aslında kullandığın parça doğru parça değil.
Aynen.
O ilk parçayı doğru değiştirsen hiçbir şey kalmayacak.
Aynen.
O sana bir sürü masraf açıyor. Öyle de bir durum var. Orada da usta çok önemli devreye giriyor. Ha şu var. Anadolu illerinde yaşayan ustalara da ben bir şey diyemiyorum. Kaç tane 3 litre bu arabadan görecek de adam bu arabanın orijinal parçasını bilecek yani.
Orası.
O yüzden büyük şehirlerde daha avantajlı. Çünkü bu tarz arabaların gittikleri sürekli kendi işinde, kendi alanında, yani kendi markasında uzmanlaşan bir sürü adam var. Bu arada şanzımanın geçişleri de muazzam. Dortmund Airport'ta bir gazlama yapacağım ama çok da zorlamıyorum. Ben kıyamıyorum böyle arabalara. Çok da biraz ama biraz basarım ha.
Tabi baspası.
Spora çektim. Oo. Oo. 70.
100. Dip gaz yapmıyorum. Yarım gazla gidiyorum ama sporda olduğu için yürüyor yani maşallah. 130. 100. Motorun çok iyi ama.
<laughs>
Çok tatlı yürüyor. 150. 160. 170. Vallahi makine gidiyor be. Helali var yani. Motor sesi çok güzel. Çok lezzetli bir motor sesi var. Motor sesini sadece şeyden duymuyorsun. Ön taraftan duymuyorsun. Alttan da geliyor sana.
O ya motor sesi güzel zaten ya.
Çok güzel motor sesi var. Araba yumuşak ama ya virajlara girdiğiniz zaman da bırakmıyor. Hem yan yatıyorsunuz, o yumuşaklığı hissediyorsunuz. Hem de o virajı rahat bir şekilde dönebiliyorsunuz. Açıldığı zaman biraz ön taraftan açılıyor arkadaşlar bu araba. Arkası güzel yere basıyor. Ön taraftan da toparlıyorsun ama arabayı. Yani oldukça rahat gidiyor. Bak mesela şurada bir iki viraj da göstereyim. Gayet rahat bir şekilde gidiyor. Virajlarda dönüyor ama yan yatıyor. O da bak bu tarz araba da benim hoşuma gidiyor yani. Biraz yatsın.
Ya rahatlık ya.
Rahatlık veriyor. Bir de hissediyorsun biraz arabayı. Bak şimdi burada mesela 140'ta dönüyoruz abi burayı. Mis gibi ya. Tıkır tıkır döndü hafif yan yatmayla beraber. Bu arada 120'de 2000 devirde gidiyor arkadaşlar. Devir oranları da gayet güzel. 5 ileri şanzıman oranları gayet iyi. Gayet lezzetli bir şekilde yürütüyor bize. A6 C5 böyle bir arabaydı. Muazzam zevkli bir sürüş oldu. Belki aldığım zevki ekranın öbür tarafından da hissediyorsunuzdur. Gerçekten de çok eğlenceli bir arabaydı. Bunda tabii yakıt pompası da 2 tane herhalde. Öyle miydi?
Abi 3 tane.
3 tane mi?
3 <laughs> tane.
O ona ona ona.
Abi o 3 tane o ona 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 gönderiyor ya abi. <laughs> Bu da bizim ciğerimizi biraz solduruyor ya.
<laughs> Tabii canım illaki yani. Ufak bir ağrı oluyordur burada.
Ya illa ki. <laughs> Ya biraz sesli bile çalışıyor yani 3 tane birden olunca.
Tabii. Ama tabii şey ya zevki başka. Sen zaten bunu herhalde günlük biniyor musun?
Günlük bilmiyorum yok ya. Ben evim ya dükkanla evim arası yakın zaten. Ben dükkanın arabasını kullanıyorum. Bu genelde kapıda yatıyor yani. Bu pek kilometre yapmıyor bu araba.
Ha bizim reis gibi yani. Arada bir sosyete turu yapıyorsun.
Aynen. Aynen aynen.
Öyle binersen zaten çok uzun binersin bu arabaya.
Ya daha çok uzun yolda kullanmayı seviyorum. Uzun yolda gayet en rahat arabalardan biri yani. En çok zevk aldığım araba uzun yolda bu araba.
Tabii. Tabii tabii zaten mesela 140'larda 130'larda rüzgar sesi çok almıyor. Yol sesi var sadece bu arabada.
Evet. Evet.
Onu da söylemiş olalım. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sana da çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.